Sin on çarpı cos on çarpı kosinüs altmış oldu çocuklar. Aman diyeyim, soruya dikkat. Soru mükemmel bir soru arkadaşlar. Mükemmel bir soru. Çocuklar dikkat edin. Hatırlarsanız kosinüs. Bakın şu, şuraya bir yazalım arkadaşlar. Kosinüs x artı y neydi? Cos x çarpı cos y eksi sin x çarpı sin y değil miydi arkadaşlar? Evet hocam oydu. E çocuklar yukarıda sanki onun bir açılımı yok mu? Vallahi var arkadaşlar bakın. Ee, var ama eksilisi var sanırım. Bakınız burası nedir biliyor musunuz? Şurası arkadaşlar kosinüs. Hatta şöyle diyelim. Önüne eksi koyalım arkadaşlar. Hani tersten başlamış ya. Eksi kosinüs altmış artı onun bir açılımıdır arkadaşlar. Bakın neden? Kos altmış çarpı kos on eksi sin altmış çarpı sin on. Ha hocam şurada eksi var. Eksi de bunun ne oldu anlamına geldi arkadaşlar. Ters çevirmesi anlamına geldi. Bölü arkadaşlar. Ee, burayı ya üşenmeden bir daha yazalım ya. Eksi sin on çarpı kos on çarpı kos altmış arkadaşlar. Peki. Çocuklar yukarısı ne oldu? Yukarısı eksi kosinüs yetmiş oldu. Peki. Şöyle devam edelim. Eksi kosinüs yetmiş bölü. Arkadaşlar ya ben şurada şurayı ben iki tarafı da iki ile çarpsam ne olur? Bakın bakayım. Neden böyle bir şey yaptınız hocam? Arkadaşlar şurayı iki ile çarptım. Hocam neden öyle bir şey yaptınız? Arkadaşlar iki ile çarpınca bakınız yarım açı formüllerinden hatırlayın. Sinüs yirmi yazamaz mıyım ben burada? He, eksi iki, iki sinüs iki demeyelim arkadaşlar. Özür dilerim. Şurayı bir daha düzenlemek istiyorum. Bakınız yukarısı ne gelir? Eksi iki kosinüs yetmiş gelir. Arkadaşlar bakınız eksi iki sin on çarpı kos on da kime eşittir arkadaşlar? Sinüs yirminin ta kendisidir. He. Arkadaşlar kosinüs altmış var. Kosinüs altmış kim? bir bölü iki. Çocuklar dikkat. Dikkat. Arkadaşlar burada e, kosinüs yetmiş sinüs yirmi birbirinin tümleridir. Hocam bunlar birbirine eşit zaten. Arkadaşlar iki takla atar çarpılırsa karşımıza ne gelir? Söyleyin bakayım. Eksi dördün hocam ta kendisi gelir diyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi şurada son bir sorumuzu da biz ne yapmış olalım? Çözmüş olalım. üç sinüs A artı kırk beş eşittir kosinüs A artı kırk beş olduğuna göre falan filan. Sinüs iki A ve kosinüs iki A değerlerini bulunuz. Çocuklar bakınız. Bakınız. Arkadaşlar dikkat edin. Sin A artı kırk beş, kos A artı kırk beş. Çocuklar o zaman ben buradan tanjantı bulabilir miyim arkadaşlar? Bakınız ben buradan tanjantı bulabilirim sanki. Çocuklar burada e, sin A artı kırk beş bölü kosinüs A artı kırk beş dediğimiz arkadaşlar kimdir? Bakın bakayım. Şöyle yazarsam bir bölü üç değil mi hocam? E bir bölü üç. He.
Yani tanjant A artı kırk beşin ben ne olduğunu görüyorum arkadaşlar. bir bölü üç olduğunu görüyorum. Arkadaşlar bu soruyu neden yazdım? Bu soruyu şu yüzden yazdım. Ya arada şöyle bir yarım açı formüllerine bir şey özür dilerim. Toplam fark formüllerine şöyle bir gidiş geliş yapalım. Arkadaşlar tanjant A artı kırk beş, hemen şurada bir hatırlatma yapalım. Tanjant x artı y neydi çocuklar? Tan x artı tan y bölü bir eksi tan x çarpı tan y'nin nesiydi arkadaşlar? Ta kendisiydi. O zaman yazalım hadi. Tanjant şöyle tanjant a artı tanjant kırk beş bölü bir eksi tanjant a çarpı tanjant kırk beş eşittir bir bölü ne çocuklar? üç. Hocam tanjant kırk beş ne? bir. Arkadaşlar tanjant kırk beş yerine ben bir yazacağım şurada. Bakınız şurada bir yazacağım. Şunlar bir. Arkadaşlar bir yaparsak tanjant a artı bir bölü bir eksi tanjant a eşittir bir bölü üç. Hadi hocam içler dışlar yapalım. üç tane tanjant a artı üç eşittir bir eksi tanjant nedir arkadaşlar? A'dır. Tanjant A'yı gönder bakayım diğer tarafa. dört tane tanjant A eşittir eksi iki arkadaşlar. He. Tanjant A dediğimiz ne olacaktır? Eksi iki bölü dörtten yani eksi bir bölü iki olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki. Hocam eksi bir bölü ikiyi buldum. Çocuklar ben buradan ne yaparım artık? Şöyle dik üçgenimi çizersem çocuklar. Bakınız bir dersem iki dersem burayı ne yapmış olurum? Kök beş bulmuş olurum. E çocuklar o zaman ben burada sinüs A için ne derim arkadaşlar? Eksi bir bölü kök beş. Kosinüs A için ne bulmuş olurum? Eksi iki bölü kök beşi bulmuş olurum. Hocam bizden ne istemiş? Bizden şöyle bakın bakayım. Sinüs iki A ve kosinüs iki A istemiş arkadaşlar. O zaman sinüs iki A dediğimiz neydi? iki sin A çarpı cos A'nın ta kendisiydi hocam. O zaman iki çarpı sin A eksi bir bölü kök beş cos A eksi iki bölü kök beş değil mi? Evet hocam. Eksiler birbirini yer arkadaşlar. iki kere iki dört. dört bölü ne olur? dört bölü beşin ta kendisi olur diyoruz. Hadi hocam son olarak sinüs. Ee, özür dilerim. Kosinüs iki A'yı bulalım. Arkadaşlar kosinüs iki A'yı bakın üç tane formülü vardı. Hocam canınız hangisini isterse onu yapın. Ben iki kosinüs kare A eksi biri tercih etmek istiyorum. Eşittir iki tane. Arkadaşlar kos eksi iki bölü kök beşin nesiydi hocam? Şöyle hatırlayalım. Karesiydi. Eksi bir ne olur arkadaşlar? iki çarpı karesi ne yapar? dört bölü beş yapar mı? Eksi bir yapar arkadaşlar. Oradan da ne çıkar? sekiz bölü beşten bir çıkarsa, e, çıkarsa arkadaşlar ne olur? üç bölü beş kalır diyoruz sevgili gençler.